Münih'e geleli neredeyse bir yıl olmuş. Haftaya sanırım tam bir yıl olacak. Ben de düşünürken şeyi fark ettim. Acaba ne kadar Almanlaştım ya da hangi alışkanlıklarımı bıraktım? Kazandığım alışkanlıklar var mı? Bu videoda 5 tanesinden bahsedeceğim. Birincisi, ilk fark ettiğim şeylerden bir tanesi, ben İstanbul'dayken, üniversitede okurken market benim için sürekli uğradığım bir yerdi. Yani yol üstünde bir sürü market vardı ve geç saatlere kadar açıktı, pazar günleri açıktı, sürekli açıktı yani neredeyse. Ben markete genellikle tek tük şeyler almak için girerdim. Yani bir sefer gittiğimde böyle 2 parça alırdım, bir sefer gittiğimde 3 parça. Buraya geldiğimden beri alışveriş listesi yapıp haftada bir kere gerçek bir Alman <laughs> gibi markete gidip böyle 2 çanta alışverişimi yapıp geliyorum. Ya da önceden hazırlık yapıyorum. Yani tatil günlerine bakıyorum, 3 gün marketler kapalı olacak çünkü. Pazar günleri kapalı olacak, onları düşünmem lazım gibi şeyleri böyle sürekli not edip kendime bir plan yapmaya çalışıyorum. Alışveriş alışkanlıklarım o yüzden tamamıyla değişti. Böyle bir şey unuttuysanız 8'den sonra geçmiş olsun. Ertesi güne kaldınız. Ertesi gün pazarsa hoşçakalın. <laughs> İkinci şey kesinlikle Türkiye'ye geçen geldiğimde bir kez dışarı çıktım. Onda da şeyi fark ettim. Kırmızı ışık yanıyor yayalara. Yol bomboş, hiç kimse yok. İnsanlar sürekli gelip geçiyor ve ben orada dikiliyorum. <laughs> Yani artık Türkiye'de olduğumu sonradan idrak ettim. Çünkü insanların kırmızı ışıkta geçmesi bana o kadar garip geldi ki böyle ne yapıyorsunuz ya diye bakıyordum insanlara. Kırmızı ışıkta geçmeyi asla savunmuyorum. Lütfen kurallara uyalım. Ama insan gerçekten farklı bir yerde yaşadığını böyle hemen anlıyor yani. Çünkü etrafıma baktığımda geçmeyen tek insan bendim. Neden böyle yapıyoruz? Bunu da bilmiyorum. Ben de çok sabırsız bir insanım ama yine de lütfen trafik kurallarına uyalım. Kamu spotu oldu bu da. Öyle. Diğer maddeye geçelim. Diğer madde, İstanbul'da ben gerçekten 7/24 yaşayan bir <laughs> insandım. Yani canlı bir insandım. Yaşam doluydum. Böyle gece 3'te de dışarı çıkardım. Sabahın 6'sında da çıkardım. Yapabilecek şeyler hep vardı çünkü. Burada böyle saat akşam 10.30 olunca ya şimdi çok geç oldu kafasına girmeye başladım, fark ettim. Tam bir Alman gibi yani. Saat 10 dedim mi gün bitiyor. Artık yatağa geçmek için hazırlık yapıyorlar. Sabah 8, akşam 10 arası yaşıyorlar resmen. Bunlar rahatsız oluyorum. Ben de böyle olmak istemiyorum lütfen diye diye, çünkü İstanbul'dan geliyorsun, sen kendine gel. Ama işte İstanbul'da gece 1'de dışarı çıkınca yapacağınız bir şeyler varken burada öyle bir ihtimal pek söz konusu değil. İster istemez insan daha böyle bir ya şimdi geç oldu, hadi uyuyalım havasına giriyor sanırım. Tatsız. Çok Alman.
Dördüncü madde, ben yağmurlu havaları, karlı havaları, soğuk böyle kasvetli dediğimiz havaları çok seven bir insanım normalde. Buraya geldiğimden beri şöyle azıcık güneş açsın, aa hava çok güzel hadi bir şeyler yapmaya çıkalım diyorum. Burada sanırım şey hissi geliyor size. Yapacağınız aktiviteler İstanbul'dakinden daha farklı olduğu için genelde bir yürüyüş, bir parka gidelim, bir açık hava, frische Luft yani taze hava alalım şeyleri var, takıntıları var Almanların. Biraz da herhalde onun etkisi bende de olan böyle azıcık güneş açsın, hadi bir parka gidelim hissi geliyor. Bu böyle İstanbul'dayken yoktu çünkü ne bileyim öyle bir alışkanlık sahibi değilmişiz. Bu da değişikliklerden bir tanesi. Sonuncusu kesinlikle fark ettiğimde çok saçma geldi, çok komik geldi. Artık böyle yazılı resmi bir bilgi edinmedikçe hiçbir şeye güvenmemeye başladım. Yani mesela bölümle alakalı bir şey arayıp telefonla soruyorum diyelim. Bilgiyi alıyorum ama elimde resmi bir belge olmadığında ona dair güvenim azalmaya başlıyor. Yani sürekli böyle bir mail olsun, bir belge, bir doküman, bir şey olsun ki resmi olarak böyle o bilginin yazıldığını göreyim istiyorum. Bu da kesinlikle çok Alman bir şey bence. Çünkü her şeyleri resmi belgeler üzerinden, posta üzerinden vesaire yapmaya o kadar alışmışlar ki onlar için bu işlemler başka türlü gidemez, olamaz, yapılamaz. Sanırım böyle sürekli bir şeyler için form doldurmak, efendim mektup yollamak, belge imzalamak falan öyle bir rutin haline gelmiş ki Türkiye'de böyle bir şey yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Birisine sorduğum sorunun cevabı bölümle alakalı mesela alıyorsam tamam o şeye yani bilmiyorum <laughs> çok saçma. Sürekli bir form doldurma şeyi geliyor. İçgüdüsel artık reflekse de dönüştü yani. Form doldurmayacak mıyız? İmzalamayacak mıyız? Bilmiyorum. Formlar, belgeler, dokümanlarla çevrili bir hayata döndü ve gerçekten Alman yani. Sanırım. <laughs> Bu video böyle birazcık eğlenceli olsun dedim. 2 hafta ara vermiştim. Hatta biraz daha fazla olmuştu. Türkiye'de birazcık kendimi dinlendirmek, kendime zaman ayırmak istedim. Şimdi Münih'e geri döndüm. Zamanla videoları artırmayı planlıyorum tabii ki. Ama sözler vermeyeceğim. Biraz daha böyle akışına bırakıp bakalım zaman neler getirecek şeklinde ilerleyeceğim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız şimdi şuradan aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.